This is free love, that's what we are made of. Yes, we are.
Selam millet, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün size yeni gelen güncellemeden bahsedeceğim. Hemen bir adam bulalım, bir kişi bulalım. TRK'ye gidelim hemen. Evet, geldik bu arada, bir kişi bulalım hemen. Bu arada yakında çok büyük çekilişlerimiz olacak. Her videoda çekilişlerimiz olacak. YouTube'a daha nasıl diyeyim, daha enerjik bir şekilde başlayacağım YouTube'a. Yani comeback atıyorum arkadaşlar. Instagram hesabımda takip etmek isteyen varsa Instagram hesabım hızlı Growtopia. Evet, bir arkadaşımız geldi, hemen şansa onu bakalım be. Selamünaleyküm dedi. As diyelim. Mükemmel set yapmışsın. Eyvallah eyvallah canım. Bakalım hemen onun arkadaşlar. Şurada yumruğa bir basarsak. Evet. Arkadaşlar artık send message atabiliyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz oradaki anahtar kısmına, send message, tanımadığınız kişilere mesaj atabiliyorsunuz. Yani gizli konuşma gibi bir şey gelmiş bu. Arkadaş eklemeden bile konuşabiliyorsunuz. Yani size slash msg bilmem adını yazıp şey yapmanıza gerek kalmamış. Hani o şeyi kapatıyorlar ya. Ne, konuşma, Word'de konuşma kapatılıyor. İşte kapatılınca send message olarak atabiliyorsunuz. Bir de şu şey var. Hemen trade'e gelen yeni şeyi göstereyim. Baştuf diye bir arkadaşımız var. Hemen onu buldum. Söyleyeyim trade geldi. Ama onun zaten trade'e gelmesine gerek yok. Sadece dursun burada, bir yere ayrılmasın. Belki Word'den çıkar. Trade diyelim. <coughs> Gıcık yaptık boğazım ya. Evet, check price diye bir şey geldi arkadaşlar. Ama bu açıktı. Sonradan kapatıldı herhalde. Bu scam olayını azaltacak arkadaşlar. Artık kimse scam yemeyecek. Yani Growtopia'nın belirlediği piyasaya göre burada yazacak yani kaç TL olduğunu. Mesela şu kafasındaki saçı koysa kaç VL olduğunu söyleyecek o check price'te. Ama şu an göstermiyor. Aa arkadaşlar, şu an bir şey fark ettim. Chat kısmı kalkmış. Trade'deyken konuşamıyoruz artık galiba. Şu an arkadaşa hiçbir şey yazamıyorum. Saçını veyahut da gözünü koy diye. Çok saçma olmuş burası. Hadi fiyatını sormama gerek kalmayacak şu check price açıldıktan sonra ama yani şu an ben adama saçını koy desem trade'den çıkıp sonra bir daha yazıp sonra bir daha trade'e girmem gerek kalacak. Çok saçma olmuş bence. İnşallah düzelir o kısmı.
Neyse arkadaşlar, böyleydi işte. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Scam olayları azalacak mı yoksa eski Growtopia geri mi dönüyor? Ben de bilmiyorum ama inşallah eski Growtopia geri dönüyordur. Scam olayı azalması bence çok iyi oldu. Oyunu yeni başlayan arkadaşlarımız scam yemez bu sayede. Belki oyunun yeni oyuncu kitlesi çoğalır. Çünkü bu oyunun eski oyuncu kitlesi var çoğunlukla. Küçük yaş kitle yok. Hep 13, 14, 15, 16. O şekilde. Şu illegal şey de kalksa iyi olurdu. Casinolar falan çok çoğaldı. İnşallah düzelir oyun. Bakacağız. Bu da artık bir düzelme getirir inşallah. Bir arada şey olmuştu. Hesap açma kapanmıştı. Sonra açtılar o hesap açma özelliğini. Artık hesap açabiliyoruz zaten. Kaç ay önce açtılar? Herhalde o hesap kapatma şeyinden bir ay sonra, o videomdan bir ay sonra şeyler açıldı, hesap açma. Hatta ben yorumlara yazdım. Açamıyorum abi diyenler falan vardı. Yorumlara yazdım, onlara yardımcı oldum. Sizin de bir sorunuz varsa bana yorumlara yazıp ulaşabilirsiniz. Veyahut da Instagram hesabımdan ulaşırsanız daha iyi olur. Instagram hesabım Hızlı Growtopia arkadaşlar. Arama kısmına yazın. Çıkar zaten. Neyse bakalım Growtopia düzelecek mi? Yoksa Growtopia son şanslarını deneyip düzeltecek mi harbiden de? Düzeltse bayağı iyi olur. Neyse video bu kadardı millet. Umarım eğlenmişsinizdir. Hadi Allah'a emanet. Bye.